Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Suriye cips deneyeceğiz. Öncelikle tavaya az miktarda sıvı yağını ilave ediyoruz. Bu şekilde ekledik arkadaşlar. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Daha sonra cipslerimizi üzerine ilave ediyoruz. Bir anda büyüyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de. Çok yararlı bir şey değil. Çocukların çok merakı var ama sağlık açısından da pek tercih edilen bir yiyecek olmadığını söyleyebilirim. Renklendirici falan da mevcut. Bu şekilde. Tadı da normal süt mısır gibi arkadaşlar. Çok da güzel değil açıkçası. Görüyorsunuz hemen büyüyor zaten. Bu şekilde denemek istedik arkadaşlar. Siz de merak ediyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.